Merhaba arkadaşlar, Ladin Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur, keyiflisinizdir. Arkadaşlar yine iki tane destem geldi. Bunları sizinle birlikte açmak istedim. Birlikte tanıtımını yapayım. Daha önce görmemiş olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Hani yeni bir fikir olur sizler için. Dilerseniz sizler de tabii ki alabilirsiniz Amazon'dan. O yüzden fikir olması açısından bunları sizinle birlikte açıyorum. Şöyle göstereyim iki tane destemin. İlki bu Fransa'dan geldi, öyle söyleyeyim. Le Tarot des 7 Vertus diye bir şey. Yani tarotun 7 bilgeliği anlamına geliyormuş. Doğru hatırlıyorsam o şekilde olması lazım. Gelin birlikte açalım isterseniz. Bunu da birazdan bakarız. İlk olarak bununla başlayalım. Şimdi şöyle makasımı hazırladım. Bu Robert M. Place destenin yaratıcısı ya. Bunun başka desteleri de var. Hatta meşhur Alchemical destesi olması lazım. Bende o destesi yok ama hani bu yaratıcının başka desteleri de var. Hani bakabilirsiniz. Şimdi kapak şu şekilde açılıyor. Şöyle açtıktan sonra şöyle göstereyim. Kapağın içi. Buraya bir kurdele koymuşlar. Hemen üstte minicik bir kitapçık var arkadaşlar. Ama arkadaş buradaki yazı dili İngilizce değil. Türkçe zaten değil de İngilizce de değil. Fransızca olduğu için çevirisini Google'dan yapabiliriz artık. Hani onun dışında benim şu an okuyup anlamam imkansız, o şekilde söyleyeyim. Yine şöyle çıkardığım zaman da desteğe ulaştık. Bu arka kapağı destenin. Burada da yine ufak bir yazı var ama Fransızca olduğu için yine anlamadım tabii ki. Bakalım, desteği açalım. Şunu da göstereyim size. Kutunun içi. Dünya kartı. Evet. Şöyle dursun. Ay nereden açacağım? Fazla böyle çıkıntı olmamış. Kartlara da zarar vermek istemiyorum. Tamam. Bundan da kurtulduğumuza göre kartlarımıza kavuştuk. Şimdi tekrar gösterirsem, şöyle göstermiştim zaten. Kart kalınlık olarak gayet güzel kalınlığı var. Yani ben çok ince sevmiyorum. Dolayısıyla kalınlığı gayet iyi gözüküyor. Dışı mat değil ama çok böyle glossy, çok parlak da değil. Bence tam kararında bir parlaklığı var. Kalınlık olarak şöyle herhangi bir etch yapılmamış bunda. Ups. Şunu da işte bilgilendirme kartı bu.
İsterseniz şöyle kartları size teker teker göstereyim. Bakalım. Şimdi ilki Fool kartımız. Bu şekilde. Bunda dişi olarak gözüküyor. Büyücü kartı. Azize kartı. İmparatoriçe. İmparator. Aziz. Aşıklar. Araba. Adalet. Yıldız. Bu Hermit kartı mı? Evet ama yıldız, ben de dedim hani sayıları şey ama yıldız kartı gibi de yapılmış. Evet, Hermit kartı arkadaşlar. Burada kader çarkı, güç kartı, aslan adam, ölüm kartı, denge kartı, şeytan kartı, kapı çalıyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Kule kartı, yıldız kartı, ay kartı, güneş kartına bakar mısınız? Güneş kartı, mahkeme kartı ve dünya kartı bu şekilde Majör Arkana. Devam ettiğimiz zaman tılsıması, tılsım ikilisi, tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, Tılsım altılısı, tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, tılsım dokuzlusu, tılsım onlusu, tılsım prensi, tılsım şövalyesi, tılsım kraliçesi, tılsım kralı. Geldik kupalara. Kupa ası, kupa ikilisi, kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa altılısı, kupa yedilisi, kupa sekizlisi. Arkadaşlar fark ettiyseniz burada 3, 5, 7, 8 yazmıyor. Burada kupaları sayacağız artık yani. Kupa dokuzlusu ve kupa onlusu. Kupa prensi. Burada prensler bence prenses olarak geçiyor. Kupa prensesi. Kupa şövalyesi. Yağmurların altında romantik şövalyemiz. Kupa kraliçesi. Kupa kralı. Kılıçlara geldik. Kılıç ası. Kılıç ikilisi. Kılıç üçlüsü. Kılıç dörtlüsü. Kılıç beşlisi. Kılıç altılısı. Kılıç yedilisi. Kılıç sekizlisi. Kılıç dokuzlusu. Kılıç onlusu. Kılıç prensesi, yani yine kılıç prensi. Kılıç şövalyesi. Kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Son olarak değneklere geldik. Değnek ası, değnek ikilisi, Merkürle Venüs'ün kavuşması gibi olmuş. Değnek üçlüsü, Değnek dörtlüsü, değnek beşlisi, değnek altılısı, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, dokuzlusu, 9-10 birbirine benziyor zaten. Değnek onlusu bu. Klasik Rider Waite'e benzemiyor. Değnek dokuzlu, değnek 10. Prens, değnek prensi, değnek şövalyesi, değnek kraliçesi ve değnek kralımız. Ağzından ateş çıkartan ejderhayı da koymuşlar. Ateşi temsil ediyor değnekler. Dolayısıyla güzel olmuş. Arkadaşlar ben desteği çok beğendim. Zaten ben çok beğenerek aldım. İngilizce veya zaten Türkçe yok da İngilizce videosu bile yoktu. Fransızların videolarından izledim, beğendim, aldım. Ama dediğim gibi çizimler olsun. Hani deste çok hoşuma gitti. Zaten bundan sonra açılımlarında da kullanacağım. Orada da görürsünüz kendisini sık sık. Şimdilik bunu kaldırıyorum. Şöyle koyalım. Bu ilk destemiz. Ve geldim ikinci desteğe. Klasik ilk destelerden, daha doğrusu bu Etteilla Tarot destesi arkadaşlar. İkinci destem kehanet amacıyla üretilmiş ilk deste kendisi. Dolayısıyla önemli bir deste. Koleksiyonuma katmak istedim. Arkadaşlar bunun kutusu diğerleri gibi kalın işte kutularda değil, şu şekilde bir kutuya koyulmuş. Yayın evi de Lo Scarabbeo'dan çıkma olan. Çünkü bu Ethereal klasik bir deste olduğu için birçok yayın evinin de bastığı versiyonları var tabii ki. Ben bu desteği, yani bu yayın evinden çıkan versiyonunu aldım. Şöyle açalım. Yine şöyle minik bir kitapçık var içinde. Arkadaşlar bu deste de İtalya'da basılmış. Thoth'un kitabı olarak geçiyor. Birçok dilde de yazılmış. Hatta şurada işte İngilizcesi, işte Almancası, Fransızcası vesaire gibi, İtalyancası gibi dillerde içeride şeyi var.
Açıklaması var ama çok böyle küçük, kısıtlı bir açıklama var arkadaşlar. Ama bunun sistemi farklı olduğu için açıklamaya ihtiyacımız olacak. Mesela 15 numaralı Magician kartı. Yani bundaki büyücü 15 numaraya koymuşlar. Diyor ki tehlike aşkı, tehlikeye olan sevgi, şans oyunları, tehlikeli arkadaşlık gibi bir anlamı varmış Magician'ın. Yani bizim bildiğimiz klasik tarotla pek alakası yok. Dedim farklı bir sistem. Zaten ben de bu sistemi merak ettiğim için aldım. Şöyle bir kart koymuşlar. Burada ne yazıyor? Özel bir tarot daveti. Teşekkür ederiz bu desteği seçtiğiniz için diyor. Vesaire. Los Carabo'nun şeyi. Şimdi arkası şöyle arkadaşlar destenin. Kapak. Yani kahverengi bordomsu bir kapağı var. Şöyle başında da The Book of Thoth diye yine bir kart koymuşlar. Ve şöyle hani hepsini tek tek göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü dedim ya farklı bir şey. Hani bu resme belki aşinasınızdır. Klasik çünkü bir resim. Bunları dediğim gibi araştırıp öğreneceğim artık. Yani bunu normal açılımlarda değil de bunun biraz koleksiyonlu kaldım arkadaşlar. Gerçi şurada ufak bir keyword'ü var. Yani anahtar kelimesi var. Mesela voyage işte ne bileyim bir seyahate çıkmak gibi. La Nuit bu güneş kartı sanıyorum. Etteilla diye bir şey var. Bu da sanki yasak elmayı almış Havva gibi. Arkadaşlar bu deste Etteilla tarot destesi. Bu desteği yaratan kişinin soyadı Aliate'miş. Bunu tersten yazmışlar. Etteilla olmuş. Hani destenin ismi de oradan geliyor. Dediğim gibi hani hepsini göstermeyeceğim zaten. Merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. Fikriniz olsun diye böyle bir yani ufak giriş yapmak istedim. Zaten küçük arkanalar şeyler Marsilya destesi gibi. Hani şöyle ufak ufak sadece kaç tane işte tılsım varsa mesela onun kaç tane tılsım olduğu çizilmiş. Bir illüstrasyon gözükmüyor orada. O da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Ben desteleri çok beğendim. Desteleri benim gibi seviyorsanız beni takipte kalın arkadaşlar. Çünkü ben bol bol deste alıyorum. Daha gelecekte birçok destem var. Dolayısıyla bol bol da video çekeceğim. Şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Başka videoda görüşene dek hoşça kalın.